Şarkıların çoğunlukla ana akıma hizmet eden benzer flow'lara sahip olduğu iddialarına yanıtın nedir?
Yeteri kadar dinlememeleri. Aynı flow'u yapıyorsun diyen adamın flow'un ne olduğuna bir bilgisi yok yani.
Bilgisi yoktur.
Bununla ilgili yani workshoplar yapmaya başladım. Yani anlatayım da bari anlayın, ondan sonra bir daha dinleyin. Çünkü bilemem, bilgiye sahip olmadı mı gençlerden bunu bekleyemiyorsun yani. Biz çok ciddi merdivenleri tek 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 çıkarak geldiğimiz için bizim için iş biraz daha ciddi. O yüzden her flow'un değişmesi aslında şarkıların konseptinin olması, daha vurucu sözlerin olması, iyi punchlar yapılması, double rhyme'ların uzun olması falan bizim için bunlar temel taşlar. Ama yeni nesilden bunu bekleyemem artık. Onu anladım yani. Onlara bunu gösteren birileri olmadı ki bunu bilsinler. Şimdi bize gösterdi abilerimiz. Ben Emir'in yanında, Çeşlov'un yanında flow nedir, neden her dörtlükte bir melodi değişmelidir, neden nakaratta daha farklı bir şey yapmalısındır biliyorum. Ama insanlar bu farkı bu bilgiye sahip olmadığı için bilmiyorlar. Çok doğal bir şey bu yani. Anıl Piyancı'nın sesini duyduğunda ona aynı şey geliyor. Çok da dikkatli böyle güzel dinleyip de analiz etmeye çalışmadığı için ona, o aynı yazıp bir iki tane cümle yazıp geçiyor. O yüzden hani olabilecek şeyler bunlar. Hater'lara ihtiyacım var zaten.
<laughs> Biraz da onu görünce lazım abi.
<laughs> Evet, yani hater lazım yani gerçekten.
Hater, evet, hater lazım yani.